Yanımda Ceren var bugün ama o konuşan olacak. Öyle tam yanımda değil.
Hı hı. Ben kübiyim. Kübik olacağım bu videoda.
Hayır Ceren.
Hayır, ben bu videoda kübik olacağım.
Ceren boş ver gibi yapar.
Hayır ya.
Arkadaşlar neyse biz size bir şey diyeceğim sizlere. Bugün ne oynuyorum? Brookhaven. Brookhaven'da ne yapıyorum? Gerçek hayat videosu çekiyorum.
Neyse gidelim. Neyse hadi gidelim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben ev yapayım şuraya bir hemen.
Ben hemen gideyim ev yapayım.
Hemen başlayayım. Bu ev çok sıkıcı bir ev. Ne yapsam acaba? Kaç dakika beklesem? 9 dakika 23 saniye bekleyeceğim.
Abicim benim yaptığım ev çok güzel var ya.
İyi. Arkadaşlar açın kapıyı. Hı? Tövbe yarabbi yarası benim kafa gitti arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şimdi ben küçük bir tane, ay ben büyük bir tane çocuğum okula gidiyorum bu videoda. Tamam mı?
Sen yoksun ki benim videom.
Ay sen videonda olmayacak. Oo sabah olmuş ya. Okula geç kaldım, okula geç kaldım. Arkadaşlar ben yardımcı olun bana. Ben kitaplarımı aldım. Ben şu kitaplarımı.
Arkadaşlar Kübra'dan challenge isteyeceğim. Neyse. Arkadaşlar ben biraz oyun oynayacağım.
Arkadaşlar yardım edin. Çok korkuyorum.
Televizyonumda niye mavi yok?
Çok korkuyorum.
Ben televizyona bakmayacağım. Öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle.
Ben şuradan bir sütümü alayım. Okula geç kaldım. Mehmet hadi gel Mehmet.
Çantamı da alayım. Arkadaşlar çantamı şöyle bozuldu.
Hemen AI'yi da uyandırayım. AI gel buraya.
Benim çantam hız. Nerede be?
Benim gelen mangal kafayı.
Arkadaşlar benim çantam.
Mangal kafayı hadi gel. Sen de gel Ela.
Arkadaşlar bugün hayvanımla beraber gideceğim.
Hemen okula geç kaldık.
Gel bakayım hayvanım benim. Gidelim.
Okula geç kaldık.
Ben de okula gideceğim. Daha neler neler yapmayacağım. Yapacağım.
Hemen ay. Hemen pembe dolabı seçin.
Niye açıldı be bu?
Arkadaşlar hemen pembe dolabı seçin.
Ben de okula gideyim.
Okul hangi tarafta? Ha, bu tarafta.
Kitabın rengi güneş gibi sarıdır. Ben rüzgarı dinliyorum. Evet, akşam oldu, şimdi kantine gidelim. Ya. Birazdan evlerimize gideriz zaten. Kantin neredesin? Ha, buradaymış kantin.
Ben biraz gitar çalacağım. Bugün okul boşmuş.
Pizzamı yiyeyim şöyle.
Bir gün küçük bir çocuk varmış. Ben bir gün ata binmiştim. Hoppa, çok güzel gidiyordum. Abi çocuk geldi. Her şeyi mahvetti. Dur, ne yapayım?
Aa, bu ışık çok güzel.
Ya düzgün şarkı çalıyor.
Bu ışığı ben çok seviyorum. Ben de yapmak.
Aa, hiç aklımda şarkı. Neyse. Aa, neyse hadi bir şarkı. Ben niye öyle?
Abi videoda şarkı söylenmez, atacağım.
Tamam sen bırak, ben halledeceğim. Hepsi benim dolabım olsun. Kitap alayım şuradan. Okuyayım, sınıfa geçeyim.
Hemen ben de gideyim artık evime. Hadi bay bay.
Çocuklar 1 + 9.
Ben buradan da gideyim.
Öğretmeniyim ben de. Hemen şuraya yazayım.
Hemen kapatmayı açıyorum.
10 mu? Yendim, hepinizi yendim. Ben gidiyorum. Arkadaşlar yendim hepsini. Lan evcil hayvanı ne oldu? Panda değil miydi bu be? Neyse ben evime gideyim.
Onun
Geldim işte sonunda evime.
elmas vermiyorsun. Pizza olmaz bu sefer. Elma yiyeceğim. Çok güzel. Muzcuk gel sen de. Yeşil elma, yeşil elma anneciğim. Tamam, getiriyorum hemen. Bunu da yiyeyim.
Ah. Bilmiyorum. Oluyor be burada. Ya bu evim var artık. En sevdiğim renk mavi. Mesela pepince. Bum bum bum. Oh oh, yatayım yatayım. Kendi evim var. Bakayım dolapta ne varmış. Aa, çikolata. Allah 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 Allah. Ah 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 ah. Dolapta yemeklerin arasındayım. Ah, çıkamıyorum. Yardım edeyim. Aa, güzelmiş ha. Güzel güzelmiş. Ah, nasıl açıldı be bu? Neyse.
Şöyle. Arkadaşlar. Bu arada like atın. Abone olun. Bildirimleri açın. Yakında ne yapacağım? Bu evi satacağım. Yenisini alacağım. <laughs> Çünkü zenginim. Bakayım televizyonun arkasına. Oha, bir sürü para çıktı arkadaşlar. Ben bunlarla ne ev almaz mıyım? Çok iyi. Ben bu paralarla ne yaparım, ne yaparım? Kendime iPhone 13 Pro Max alırım. Böyle şey paraları seviyorum. Arkadaşlar artık yeni ev alıyorum. Bir evi satıyorum. Arkadaşlar.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dön.
Artık bu yok. İşte bu arkadaşlar. Ve artık bay bay.